But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy.
Eser abi.
Nesse vídeo, essas hienas haviam capturado esse filhote de zebra. Elas estavam em grande número.
Babalar bugün anlık bir mutluluk yakaladım. Mutlu olunca yakışıklı da oluyorum. Yakışıklı olunca karizma da oluyorum filan böyle. Tamam dedim, bir tane video yapayım. Bizim bir saniye sonramız belli değil. Bir bakarsın bir orospu çocuğu bir yerden bir ses çıktı. Bir köylü kötü haber geldi vesaire vesaire, moralimiz bozulur. Sonra video yapamayız. Hazır moralim yerindeyken bu videoyu bir yapayım dedim. Pozitif bir şekilde. Şimdi Herkesin beklediği o cevabı bu videoda vereceğim. Şimdi testotaylan bizlere niye küstü, bizlere niye trip yaptı falan filan. Baba hepsinin cevabını bu videoda vereceğim. Şimdi <clears throat> konu eğer ki öncelikle dur şuradan başlayayım dur. Şimdi öncelikle şuradan başlayayım. Birkaç tane mesela hem onu çekemeyen, hem onu sevmeyen, hem beni sevmeyen, <clears throat> hem onu sevmeyen, hem beni sevmeyen, çekemeyen vesaire vesaire bazı soytarı tipler çıktı işte şeydir işte falan filan işte yani öbür gün işte bilgi adamı işte Testo Taylan'a saydıracak falan filan. Babacığım 4 tane video çektim. 4 tane video. 4 bak 1 değil 2 değil 3 değil konuyla ilgili 4 tane video çektim. Ve videolarımda tamamı Testo Taylan'ın bir sürü yanlışı olmasına rağmen bir kelime bile kendisine etmedim. Bu da nedir? Bu adamın delikanlı, mert, kral gibi reis isminin hakkını verdiğinin en büyük tescilidir. Ama ve lakin şöyle bir şey var. İnsanların kafasına takılan bir soru işaretleri var. O işaretlerden dolayı bu videoyu yapma gereği duydum baba. Sonuna kadar ben sabrettim mi? Ettim. Sonuna kadar açıklama yaptım mı? Yaptım. Onun dışında mesela örnek veriyorum ona karşılık benim yaptığım tüm bu güzelliklere rağmen Taylan'ın herhangi bir işlemi oldu mu? Pozitif yönden veyahut da toparlama yönden veyahut da işte şudur budur güzel bir şekilde hiçbir şekilde bir şeyini görmediğim için mecburen ister istemez insanın aklına başka şeyler geliyor baba. Şimdi baba öncelikle şunu söyleyeyim. <clears throat> Şimdi baba eğer ki Testo Taylan'ın derdi o algı operasyonu olmuş olsaydı yani ondan dolayı bize trip yaptı desek şöyle bir şey olurdu. Yani algıdan sonra adam çıktı mesela 1 değil 2 değil 3 değil tam 4 tane video yaptı. Ve videolarda birincisi de sapladı. IQ seviyesi yeterli olan, kafası çalışan, yeterli kadar içinde böyle gram dürüstlük barındıran herkes anladı. Yetmedi abi, geriye kalan süzme gerizekalılar kaldı ve de orospu çocukları kaldı. Onların da daha net bir şekilde anlaması için ikinci videoyu sapladı. Yemedi, yetmedi mesela ne kadar katıksız hoca varsa onlara da saplamak için üçüncüyü sapladı, dördüncüyü sapladı. Ağızdan, analdan, gırtlaktan, boğazdan, her yerden, kulaktan, mulaktan abicim her türlü girdi fışkırttı her tarafa. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti ülkesinde hatta gezegende dünyanın hiçbir yerine, <laughs> dünyanın neresinde olursa olsun şu anda bu adamın tamam mı? Boş bir şeye, boş bir algı operasyonuna tamam mı maruz kaldığını artık herkes biliyor. Sağır Sultan da biliyor, gerizekalılar da biliyor, salaklar da biliyor. O zamanlar bu olaydan böyle prim kapmak için orospu gibi ortalıkta cak cak ciyaklayan bazı işte içerik üreticisi diye geçinen ona buna saklı çekmekten başka hiçbir marifeti, hiçbir içerikle alakası olmayan bazı soytarlar vardı. Onlar bile anladı. Anlamadıkları zaman ne yaptım? Sapladım. Daha da anlamasalardı çok pis kustururdum. Ben prim vermem. Bak bir insanı sikeceksem nasıl sikerim biliyor musun? Bir gram prim vermeden hoşaf ederim. Benim huyumu çözen çözmüştür. Umarım bundan sonraki bu tür olaylarda herkes benim bu huyumu anlar ve bir daha hiçbir şekilde bu krala yapılan orospuluklara, fahişeliklere gidip de kendini alet etmez. Ederseniz baba çok pis gömerim. Gömdüklerim gömeceklerimin teminatı eder. En böyle kendini bir bok zannedenlere bile gördüğünüz nasıl solucan gibi ezdim. Beter ederim, acımam. Çünkü ortada bir iftira varsa orospuluk yapmanın gereği yok. Adam olan çıkar. <clears throat> İçerik üreticisiyse veyahut da Twitch yayıncısıysa veyahut da fenomense, YouTuber'sa falan filan adam der ki kardeşim ne atmışsın bize, örnek veriyorum şu videoyu. Kaç saniye? Örnek veriyorum 30 saniye. Ya bu adamın her bir videosu 30 dakika. 30 dakika nerede? 30 saniye nerede? Diyeceksin ki bu videoyu benim kale alabilmem için, yani benim seni sikleyebilmem için bu videonun hani devamı nerede? Varmadan kısmı nerede? Yani geçmişi nerede? İlerisi nerede? Devamı nerede? Vesaire vesaire. Bu videonun devamı olmadığı için benim seni siklemem mümkün değil kardeşim. Öyle bir şey de bekleme kardeşim. Bekliyorsan da geri zekalısın kardeşim. Kusura bakma, biz gazla çalışmıyoruz. Biz salak değiliz. Anladın mı? Bunları söylemesi gerekirken tutup da falan filan dersen abi saplarım sana bir. İkincisi süzme bir gerizekalı olduğunu tescillemiş olursun yani. Seni akıllı zanneden ne kadar normal insan varsa hepsi senin salak olduğunu anlar. Tüm o fenomenler var ya, tüm benim olayımdan sakso çekip sperm yalamaya çalışan, böyle bir iki prim kapmaya çalışan bütün soytarı eziklere ithafımdır. Okey? Hepsi için alabilir. İstediği kadar gırtlaktan alaldan. Serbestsiniz baba. Kusana kadar alın amına koyayım. Okey? Heh. Çünkü hak ettiniz. Çünkü hak ettiniz. İçlerinde bir gram dürüstlük barındıran olsaydı derdi ki kardeşim bu video dediğim şekilde yani. Örnek veriyorum, diğer tarafta bakıyorsun SS'ye. SS'ye ben gelirim senin ananı, örnek veriyorum analdan girer babandan çıkarım falan filan yazarım. Ne oldu, inanacak mısın? Veyahut da bir videoya, tamam bir videoya. Bir insanın, tamam mı? <laughs> Örnek veriyorum uzun videolar yapan bir insanın gidip de mesela belli kısımları yaparak, tamam mı? İstersen o insanın söylediklerinin tam tersini söyletmeye çalışırsın, yani göstermeye çalışırsın. Tabi buna salak olanlar inanır ama akıllı olanlar inanmaz. Hele hele bile içerik üreticiysen mesela bana bazen mesela örnek veriyorum bu tür şeyler atıyorlar. Reis, reis. Not takipçi makipçi değil. Sarı çizme Melada fahişenin tekidir muhtemelen. Reis reis filan hiç kendisi böyle demiş şöyle demiş falan filan, ne yapıyorum biliyor musun? Siktir git amına kodumu çocuğu. Bir gram bile siklemeden direktmen kovuyorum. Ha çok çok mesela örnek veriyorum beni alakadar eden bir durumsa, beni alakadar eden bir durum ise içinde ben varsam tamam diyorum ki kardeşim link at. Biz gazla çalışmıyoruz babacığım, link at. Link atmıyor musun? Direktmen böyle sinek atar gibi böyle tamam böyle direktmen basıyorum kişiye engelle dedim anasının amına çıkıyor. Girdiği genital bölgeye geri sokuyorsun, anladın mı? Yani bütün içerik üreticiyim diye geçinen, tamam mı? Avellerin bunu yapmaları gerekirken şimdiye kadar yapmadılar. O anlamda olay, bütün bu olay, bu trajedik olay, düştükleri bu trajediden ders çıkarırlar. Bundan sonraki hayatlarında böyle bu tür fahişeliklere, tamam mı? Kendilerini alet etmezler. Ergenlerin, salakların, çoluk çocuğun, tamam mı? Dalgasına vazelin olmazlar. Okey? Heh. Şimdi geçelim testotaylan olayına. Şimdi baba bu olayların hepsi açığa çıktı mı? Çıktı. Bu olaylardan sonra kendisi örnek veriyorum benimle irtibata geçmiş olsaydı reis kusura bakma işte ilk gün işte şey oldu falan filan, işte baskılar oldu, işte şudur budur yorumlarda işte herif sokak falan filan işte tepkilerde falan filan, tamam mı? Söyleyebilir ama sonrasında işte sen çıktın ortalığa doğruları bir şekilde, tamam bunun bir algı olduğunu, boş boş şeylerden ibaret olduğunu filan hepsini açıkladın. Ondan sonra işte ben de seninle tekrar görüşmeye karar verdim işte falan filan. Bu tür bir girişimde bulunsaydı okey derdim, tamam önemli değil derdim.
Okey derdim, umursamazdım falan filan. Tamam derdim, okey baba, canın sağ olsun, hiç önemli değil. Biz bir günlük dost değiliz. Bizim pazarlığımız, bizim dostluğumuz pazara kadar değil mezara kadar vesaire vesaire ki öyledir zaten. Ha ben bir insanı seviyorsan sonsuza kadar. Sevmiyorsam zaten ne bir araya gelirim ne de konuşurum. Yani neyse baba <clears throat> biz bunları beklerken hani arkadaştan ses yok. Bir gün geçti yok. 5 gün geçti yok. 6 gün geçti yok. 10 gün geçti yok. Ondan sonra baba ister istemez insanın aklına böyle <laughs> değişik şeyler geliyor baba. <laughs> İnsanın aklına değişik şeyler geliyor baba. Şimdi o beklediğiniz açıklamalar geliyor baba. Şimdi kendi kendine bunu düşünmekte haklı duruyorsun <laughs> tamam mı? Haklı durma düşün. Diyorsun ki ne? Acaba baba bu adam gelirken tamam mı o videolardaki sahneleri, pozisyonları düşleyerek mi geldi? Veyahut da o sahneleri kendisine o pozisyonları uygulamadığı için mi geldi? Gibisinden ister istemez düşünüyorsun ama <laughs> düşünemeden edemiyorsun. Ve bunun gibi başka bulgular da var. <laughs> Şimdi baba bak Cezeri olayından başlayayım. <laughs> Cezeri olayından başlayayım. Şimdi Cezeri olayı normalde tamam mı? Ya şimdi şöyle bir şey var. Bir insanın moralim yerindeyse mesela çoğu şeyi anlarım böyle, tamam mı? Yani en ufak bir şeyden bile direkt ben o bana işte örnek veriyorum yürüyor mu yürümüyorum falan filan anlarım. Ama o gün öyle bir doluydum ki mesela tamam mı? Yani aniden oldu her şey, bilmem ne oldu. Sonra beni bir şeye soktu, panikletti. Dedi ki işte yarın çekecektik videoyu mesela, tamam mı? <clears throat> İşte pazartesi akşam mesela gidip otelde dinlenecekti. Ben de o gün mesela bazı işlerim vardı. Onları halledecektim. Diğer gün sabah buluşacaktı falan. Neyse ben o esnada işlerimle uğraşırken, sorunlarla uğraşırken pat dedik işte reis ben işte yarın şöyledir böyledir geç kalmayalım işte falan filan gibisinden yola çıkmayalım falan filan işte erkenden yola çıkalım şudur budur falan filan. Biz bugün videoyu çekelim. Hayda düşündüm düşündüm düşündüm. Ulan şimdi yarın desem olmayacak. Küsecek, darılacak işte falan filan. Ulan bugün desem işlerim olmayacak. Ne yapayım, ne yapayım? Ya dedim önemli değil amına koyayım. Tamam o kadar yol yürümüş buraya kadar gelmiş. Tamam o kadar yol gelmiş. Çekelim bu videoyu dedim, tamam mı? <clears throat> Ondan sonra gittik buluştuk. Videoda zaten dikkat edersen böyle rahat değilim yani, anladın mı? Hani şeyden değil, heyecandan falan filan değil zaten. Hiçbir şekilde bende heyecan olmaz. Tayyip Erdoğan'ın bile karşısına çıksam, kimin karşısına çıksam hiç bende yani heyecan falan şey panik falan şey olmaz yani, rahatım her türlü. Ama <sighs> işlerden dolayı işte kafa rahat olmayınca ister istemez mesela insanda böyle bir şey oluyor yani böyle kafa durgunluğu oluyor. E şimdi baba ben oradaki videoya mı odaklanayım? Videodaki içeriklere mi odaklanayım? Taylan'ın bana yürüme amacına mı odaklanayım? <laughs> Diğer yandaki o parlağa mı? <laughs> Onu bile sonradan fark ettim amına koyayım. <laughs> Parlak bir tane çocuk vardı, tamam mı? Videoda gözükmüyor. Onu bile sonradan fark ettim amına koyayım, tamam mı? Ona da buradan selam baba. Jelibon kardeşim sana da selamlar. Seni de ayıkamadım, kusura bakma baba. Oğlum tamam da öyle bir isteğiniz, öyle bir arzunuz varsa amına koyayım. Geleceksin abi direktman adama diyeceksin reis böyle böyle babacığım canım biz senden hoşlanıyoruz falan filan deyin. Tamam baş tacı baba, ne gerekiyorsa yapılır baba itinayla. Ama tutup da böyle gizli saklı bir şekilde falan filan gerek yok abi. Yıl olmuş 2024 amına koyayım. Birine yürüyeceksen adam olacaksın. Bu kadar basit. Okey. Neyse artık bir dahaki sefere. Neyse baba. Şimdi Cezeri olayına başlayalım. Cezeri olayı nasıl oluyor biliyor musun? Ben mesela daha evvelki sayısız manitayla çıktım, tamam mı? Manitaların çoğu cezeriye alırlar. Niye? Çünkü <laughs> babacığım o olaydan sonra, hırlaşmadan sonra tamamen enerji kaybediyorsun ya. Enerji devir daimi için, anladın mı? Yani Tayland'da tamamıyla bence ondan dolayı almıştır. Çünkü başka bir sürü hediye alma şekli varken amına koyayım bir insan cezeri alır mı birine? Almaz. Cezeri almışsa amına koyayım amaç ortada, anladın mı? Neyse babam. Onun dışında şöyle söyleyeyim. Onun dışında nerede olaydan emin oldum? Olaya nereden emin oldum? Şimdi arabadan indik, tamam mı? Merhabalaştık, tamam mı? Şöyle söyleyeyim. Orada benimle tokalaşmaya çalıştı işte. Tokalaşmaya derken işte sarılmaya çalıştı işte, tamam mı? Öyle bir hamle bekledi benden. İşte tutacağım, sarılacağım, falacağım filan, şudur budur falan filan, öyle bir şey beklerken öyle bir şey demek ki hayal etmiş, düşlemiş kardeşimiz, canım cici kardeşim, şeker ve de jelibon kardeşim. Öyle bir şey beklerken benim de parmağım kırık abi, tamam mı? Kimseyle tokalaşmıyorum. Kaç aydır yani parmağım kırıldı kıralı. 3 yıl boyunca bu parmak böyle kalacak. Kimseyle tokalaşmıyorum. Her zaman en kötü ihtimalle elimi şöyle dokundururum, anladın mı? Neyse baba, tokalaşmadım orada. Tokalaşmadıktan sonra dikkat edin, gidin videoyu izleyin, yüz ifadesine bakın. Direktmen böyle çöküyor yüz ifadesi. Yani böyle umduğunu bulamıyor gibisinden. İyi de babacığım tamam da ben tekrar tekrar söylüyorum. Yıl olmuş 2024. Bu tür böyle inceden inceden sokulmanın gereği yok. Dobra olun oğlum. Dobra olun bana var ya, dobra gelin canımı isteyin baba. Sağlarım ejderhayı her türlü, anladın mı? <laughs> Ama şu zaman öyle gizli saklı falan filan gelmeyin abi, gerek yok. Neyse babam ilk hayal kırıklığını orada yaşadı. Ondan sonra ne olmuştu? Dur bakalım. Bir düşüneyim. Bir düşüneyim ondan sonra ne oldu işte. Birincisi orada, ikincisi Cezeri olayı, üçüncüsü ise gelelim en önemli kısma. Videolarda dikkat ettim. Kamerayı çeken Jelibon kardeşimiz, tamam mı? <laughs> Kamerayı çeken Jelibon kardeşimiz kamerayı ya yukarıdan çekiyor amına koyayım ya da geliyor dalgamın içine giriyor, orayı çekmeye çalışıyor. Malum bölgeyi işte küçük reis kısmını falan filan <laughs> tam çekmeye çalışıyor. Oradan emin oldum. Yani bunların amacı farklı ama şöyle bir şey söyleyeyim yani. Video çekildikten sonra ertesi gün moralimiz yerindeyse, bir iki gün geçtiyse mesela bunları tespit etseydim tamam okey. Ama videodan sonraki günlerde bazı sorunlar olduğu için kafa otomatikman oraya gidiyor. Biz de robot değiliz amına koyayım. İnsanız yani, anladın mı? Makineyle çalışmıyoruz. İster istemez başka konulara odaklanınca bazı şeyler gözden kaçırıyorsun. Okey. Yani bundan dolayı biraz geç ayıktım ama sonunda ayıktım. Neyse babam etti 3. Onun dışında giderken, tamam mı? Giderken videoyu çektik, konuştuk falan filan, tamam mı? Yani video içerisinde dikkat ederseniz hiçbir şekilde mesela elektrik falan salgılamıyorum, anladın mı? Yani örnek veriyorum size, öyle bir şey olmuş olsaydı, öyle bir amaç olduğunu bilseydim, tamam mı? Elektriğin feriştahını salgılardım. Ama bu bana ders oldu. Bir dahaki videoda ona öyle bir elektrik salgılayacağım ki o lülülü saçları var ya böyle diken <laughs> diken olacak, tamam mı? Ondan sonra o saçlardan tutacağım, diyeceğim çalış. Çalış baba, sen anladın değil bu. Amına koyayım benim kaderim böyle, ben anlamıyorum ki lan. Lan çocukken de aynı şeyi yaşadık. Sonra Adana'ya gittik, orada aynı şeyi yaşadık. Tuhaf bir hayatım var amına koyayım ya. Vallahi billahi.
Dilerseniz çocukluk anımı anlatayım. İlk hırlaşma, milli olma, ilk. 5, 5,5 maksimum 5,5 yaşlarındayım, 5,5. 5,5 yaşlarımda filanım, tamam daha çocuğum. Kız benden büyüktü. İşte keçilere gidiyorsun, davarlara gidiyorsun, tamam mı? İki tane sürü karışırsa, tamam mı? İki sürü birbirine karışırsa akşama kadar o kişiyle ortaklaşa bütün sürüye bakıyorsun. Ben hep tekten takılırdım, kimseyi istemezdim. Ondan dolayı mesela karışmaması için çaba sarf ederdim. Neyse baktım karşıdan kız sürüyü getiriyor. Sürü benim yine girişiyor. Ben ayırmaya çalışıyorum. Onun hiç umurunda değil. Yani amacı belli. Hırlaşmak. Sürü karışsın da akşama kadar falan filan. Ben de bir yerden sonra onu kovala bunu kovala keçileri falan filan yoruldum. Ondan sonra dedim ki aman koyayım bana ne, karışırsa karışsın. Neyse baba ondan sonra bir araya geldik, bir ağacın dibine gittik işte gölgelenmeye, taşlar üstü oturuyorsun falan filan, yeşillik, çimenlik falan filan, yeşil vadi. Başladı işte anlatma işte büyüyünce ne yapacaksın, evlenince ne yapacaksın karına falan filan. İş o mevzuya getirdi. Ondan sonra istedi. İstedi, girişimde bulundu. Lan baba <clears throat> hani mertiz ya, adamız ya, yapmak istemedim tamam mı? Yapayım mı yapmayayım mı yapayım mı yapmayayım mı yapmadım. Neyse baba yapmadım diye bu kahpe akşam gitmiş babasına demiş ki Ramazan bizim işte şeyleri dövdü, hayvanları dövdü falan filan. Yani ayırma mayırma dese zaten problem değil. Çünkü zaten ayırırken tutup da keçiye, sevgili keçiciğim bunlara karışmaman lazım, ayrılman lazım, <laughs> bunlara girişi falan filan diyemezsin. İster istemez değnekle korkutur gibi şey yapıyorsun. Not zaten hiçbir hayvana da zarar verdiğim yoksa ayrı ayırmaya çalışacağım. Gitmiş tamam mı? Sırf hırlamadım diye babasına demiş ki işte hayvanlara zarar verdi, dövdü falan filan işte. Başka şeyler de uydurmuştur falan filan. Neyse baba bunun babası geldi. Sorgusuz sualsiz direktmen bana bir tokat yapıştırdı böyle. Lan baba bir dellendim, bir dellendim. İçimden anladım ki bu kız böyle yaptı ya. İçimden dedim ki yarın dedim senin var ya o saçından tutacağım. Pert edeceğim lan seni dedim. <laughs> Tamam mı? 5, 5,5 maksimum yaşındayım tamam mı? Çok iyi hatırlıyorum. Dedim ki yarın seni pert edeceğim amına koyayım. Madem ki sen bu dilden anlıyorsun. Neyse baba öbür gün gittik yine aynı şekilde davarlar karışmaya başladı. Dedim yaprağıma kadar karışın amına koyayım. <laughs> Ondan sonra davarlar karıştı, burada böyle yaptım. Gel baba gel gel gel. Gel lan buraya kaşar. <laughs> Ondan sonrasını da anlatmıyorum baba. Çünkü anlatınca gidiyorlar belli bir kısmını pedofili orospu çocukları. Kız benden büyüktü. Amına kodumun topu, ben küçüktüm. Anladım ya, <laughs> pedofil olmuyor. Her neyse ananızdan ama. Neyse baba. Şimdi pedofili olayını söyleyeyim. Bir insanın tamam, bir insanın örnek veriyorum tamam mı? Diyelim ki sen 20 yaşındasın veya büyük yaştasın, küçük bir örnek veriyorum. Kız çocuğuna falan filan bir nasıl diyeyim size bir tacizde bulunursun, bir bilmem nede bulunursun falan filan, bu oy artı bu farklı bir olay ama adam tutmuş mesela örnek veriyorum dolmuşa bir tane kız binmiş, kızının giyiminden, kuşumundan, görüntüsünden falan filan rahatsız olmuş. Bu pedofili değildir. Anladınız mı? Amına kodumun top. Yani bana pedofili diyen var ya, o çeler var ya, onlara hitaben söylüyorum. Neyse baba <clears throat> onu orada hallettim. Ondan sonra ertesi gün gitti ne babasına bir şey ne bir şey. Demek neymiş? Böyle gerekiyormuş. Demeseydim emin ol bir iftira daha atardı. Her gün babasından işin yok dayak amına koyayım. Ya nasıl bir kaderim var amına koyayım ben anlamıyorum ya. Vallahi billahi.
<sighs> Ne zaman küçük reisi zapt etsek başımıza gelmeyen kalmıyor. Demek ki ne yapmak lazım? Arada bir salmak lazım amına koyayım. <laughs> Bazı insanlar böyle anlıyor. <laughs> Baba baba baba. İkinci part 2'de baba. Part 2'de baba bütün hıncımı çıkartacağım. Part 2'de okey. Bunun ikincisi mutlaka olacak. Neyse baba, Adana'daki olayımı da anlatayım. Tamam, Adana'da da işte bir kızı seviyordum, liseliydi. O zamanlar ben kaç yaşındayım tam hatırlamıyorum. İşte gidiyorduk Yeşil Vadi'ye, işte sarılmalar, kucaklamalar falan filan, masumane işte öpüşmeler, sevişmeler, hırlaşmalar falan filan ama gir çık yapmıyorum yani. Girintili çıkıntılı pozisyonlara girmiyorum normal. Neyse bu bir gün böyle artık kazan mı geldi, zevke mi geldi falan filan öpüşürken işte elini benim dalgaya attı. Tamam, ben de geri çektim, tamam yapmak istemedim. Ondan sonra sevişmeye devam ettik falan filan işte. Ondan sonra işte üstünü giyindi, her zamanki gibi uğurladım. Lan baktım ne mesajlara bakıyor ne telefona bakmıyor, bir soğuklu falan filan, tamam mı? Bir değil, iki değil, üç değil, kafayı yedim. En son anladım ki bundan. Dedim ki ne oğlum, hani siz duygusaldınız, hani siz amına koyayım aşka değer veriyordunuz, hani siz sadakada, hani siz sevgiye, demek ki sizin babacığım tek derdiniz buymuş. Madem öyle bundan sonra böyle. Saldım kobrayı baba, saldım ejderhayı amına koyayım ya. Bazılarının anladığı değil bu diyor. E ama lafa da geldim baba, hepsi sadakat arıyor, hepsi aşk arıyor bilmem ne. Şimdi şöyle bir şey var. Bir insan tabii ki cinselliği düşünecek. Anladın mı? Hani örnek veriyorum öpüşme, sevişme ya da sevgi nereye kadar? Eninde sonunda iş o seviyeye gelecek. Ama tamam mı? Şöyle bir şey var. Sen %90 ilişkiyi düşünürsen, %10 sevgiye değer versen sen sapıksın amına koyayım, anladın mı? Ki bu tür şeyleri ben sevmem. %50 %50 ise okey. O her insanda olur mesela. %50 sevgi, sadakat vesaire, %50 ilişki, cinsellik falan filan. Tabii ki de yani kimse robot değil, illa ki de öyle. Ama tamamıyla cinselliği düşünürsen abi bu senin fahişe olduğunu gösterir, anladın mı? Ben fahişe insanları da sevmem. Ondan sonra bununla da yaparken abi hiçbir şekilde duygu, düşünce falan filan yok. Giriyordum, çıkıyordum, giriyordum, çıkıyordum kafama göre. Niye? Kendi öyle istedi yani. Adam olsaydı yine o bir şekilde olacaktı. Ama işte hızlı bir şekilde amına koyayım direkt yaprağın üstüne atlarsan babacığım bu şekilde olmaz. Okey? Yani öyle yaptıktan sonra ondan sonra benden ne duygu kaldı, ne düşünce, ne falan filan. Önüme gelene hır baba. Önüme gelene sal deme ejderhayı. Yani bizi mecbur bıraktırıyorlar. Aha bak en basit örneği son olayda mesela. Amına koyayım biz adamlık yapıyoruz, dürüstlük yapıyoruz falan filan düşünüyoruz ama insanoğlu abi kafaya bir şey koymuşsa yiyecek işte. Yoksa rahat etmiyor amına koyayım. E madem baba böyle o zaman öyle saça böyle tarak misali baba. Part 2'de görüşmek dileklerimle. Okey. Babalar bu videoyla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar, tamam mı? Umarım devamında başka video yapmaya gerek duymam. Devamında şöyle bir şey olur. Devamında şöyle bir şey olur. Devamında yapabileceğimiz tek şey, tamam mı? Kendisiyle tekrar buluşup ikinci partı çekmek. Yani hem insanlar bu videoyu istiyor, tamam mı? Hem benim fanlarım, hem kendi seyircileri, hem kendi fanları vesaire vesaire. Tüm şu an sosyal medya camiası, fenomenler de dahil, Twitch'çi, jelibonlar da dahil herkes bu videonun ikinci partını bekliyor. Yani ikinci şeyini Versiyonu devamını bekliyor. Bu yüzden de babacığım bu videonun ikincisi gelmeli ve gelecek ve güzel sürprizler de olacak. Okey. Buradan Taylancıma selamlarımı yolluyorum. Diğer Cici ve de Şeker kardeşime de selamlarımı yolluyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum ve top onlarda artık. Ben yapacağım yaptım. Ve ben diyeceğimi dedim. Gerisi artık onlarda bekliyoruz baba. Okey. Görüşürüz.